2020 yılında, bu 2020 yılında bu bütçeyle 2021 yılı bütçesiyle ilgili biz yetkililerle sağ olsunlar burada genel sekreterle, genel sekreter yardımcılarıyla bizzat ayağına gittiğimiz bürokrat arkadaşlarla biz gerekli temasları kurduk. Anlatmaya çalıştık. Ama bir tek amacımız vardı. Bu yıl ekonomik şartlar ortada, fazla israfı, tasarrufu, israfları önlemek, önleyebildiğimiz kadar israfları önleyip bir proje şey yapmak, bütçe yapmak. Fakat ne azimdir ki Vali Bey'le defalarca randevu istememize rağmen bir aylık süre içerisinde, 20 gün bir aylık süre içerisinde biz bu bütçe görüşmeleriyle ilgili şey alamadık. Randevu alamadık. Ama son günlerde haksızlık etmeyelim, bizim komisyon üyesi diğer arkadaşlarımız bir 15 dakika dahi olsa bir görüşme imkanı bulmuşlar. Şimdi bu şehrin bütçesi, bizim bütçeye ne kadar ehemmiyet verdiğimizi anlatmak için söylüyorum arkadaşlar. Bu yılın valisine randevu alamıyoruz bütçe görüşmeleriyle ilgili fikirlerimizi, onun fikirlerini almak için. Yani nerelerden kısıtlama yapabiliriz, hangi lüks harcamaları kesebiliriz, hangi israfları önleyebiliriz diye. Fakat biz buna bir şey alamadık. Alamadık.
Burada araya gireyim, bu randevu olayı önceler mi bu son günlerde bir girişim yaptınız mı? Çünkü Vali Bey'le görüştüm. İl Genel Meclis üyeleri randevusuz gelebilir dedi. Bunu da tüm arkadaşlara söyledik yani.
Yani randevu alınınca kabul etmiyor.
Hayır hayır, yani o zaman da olur da yani bir
Bizim arkadaşımız burada, biz kurumsal olarak
randevusuz geldim diyen bir vali niye randevuyu kabul etmesin, onu demek istiyorum.
bilmiyorum. Onu oraya sormamız lazım. Biz kurumsal olarak Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına bütçe görüşmeleriyle ilgili Aytuğ Sunguroğlu kardeşimize dedik ki ara randevuyu al gidelim. Hatta iki sefer de kendimiz oraya gittik. Doğru mu?
Evet.
İki sefer de kendimiz gittik oraya. Bugüne kadar en son arkadaşlar görüştüğü zaman bu durumu beyan ettikten sonra bu bütçe görüşmeleri taslakları hazırlandıktan sonra geri dönmüşler. İsterseniz gelin demişler. Şimdi ben size arkadaşlara soruyorum. Biz burada bu bütçe bizim bütçemiz, babamızın bütçesi değil. Bu Elazığ ilinin bütçesi.
Şimdi biraz evvel Hatip arkadaşım bir şey söyledi. Bütçeyle ilgili dedi, Vali Bey'le randevu talep ettik. Vali Bey bize dönmediler. Şimdi bu bütçenin hazırlanması İl Genel Meclisi'ne ait. Yani İl Genel Meclis üyeleri bu bütçeyi Vali Bey zaten hazırlamıştı, bize göndermişler. Ve biz de bu bütçeyi Plan Bütçe Komisyonu'na havale ettik.
Belirli bir süre sonra Plan Bütçe Komisyonu o hazırladığı bütçe üzerinde bize bilgi verecekler. Yani bir başka grup olarak plan bütçe hakkında valiyle görüşmenin, hatta bizim komisyonun da görüşmesinin bir anlamı yoktu. İkinci konuna gelince zaten performans programında belirledikleri gibi biz de daha önce onayladığımız yani stratejik planın 2021 yılında bizim yani onaylayıp da kabul ettiğimiz yani o bilgiler doğrultusunda bize yine program yaptırmışlar. Yani burada aynı şey yazılıyor. Kaldı ki zaten yarın bu birim müdürleri, bu konuyla muhatap olan kişilerin hepsi gelip bilgi verecekler. Üçüncü konuya gelince yani biraz evvel Osman Bey bir şey salladı, bir kaste aldı eline, böyle bir kaste böyle yaptı. Ya arkadaşım sen bu kasteyi sallıyorsun. Şurada bu basındakiler, yani bu kastede ne var acaba ya? Bence bu gibi hareketler doğru değildir yani. <clears throat> Ama herkesin görüşü vardır, kendi yapabilir. Ayrıca yani Elazığ'ın tüm il idare kurulu, il özel idareye çağırıp da gelin bize bilgi verin. Yok vali muavinin veyahut da şunun bunun alakası yok. Burada bütçeyi biz yapıyoruz. Vali zaten hazırladı, bunları bize gönderdi. Biz de bunu hazırlayıp bu birim müdürlerinden aldığımız bilgiler doğrultusunda sunacağız.